Okie.
<laughs> Asel. Oo. Anneciğim. Hadi birazcık da kaydırsın baba seni. Aşkım, birlikte siz şuradan çıkın basamaklardan. Sen orada bekle, ben buradan tutarım Asel'i. Ama çok hızlı salma, tamam mı? Asel. Alala. <laughs> Hop. Ha, nereye çıktın sen? Gel anneciğim bana, gel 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 gel. Gel anneciğim bana. Hoppa. <laughs> Tuttum seni, koş bir daha babaya koş. Hadi gel babaya koş. Buradan anneciğim, buradan merdivenlerden gel. Hadi merdivenlerden. Yakaladı baba seni. <laughs> Oo. <laughs> Hadi gel. Gel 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 gel.
Ellerini çek. Heh. Önüne al, önüne al. Böyle, heh, böyle dur. Heh, aferin. Tutma, tutma.
Tutsun aşkım, bir şey olmaz. Kayıyor zaten. Oo, oo, elektrik çarptı beni. <laughs> Hadi bir daha babaya gidelim. Gel. Bir daha babaya gidelim anneciğim. Hadi bir daha babaya gidelim. Gel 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 gel. Baba geldi. Aferin benim kızım, ne güzel tutuyormuş kendini ya. Baba nerede? Baba orada kaldı. Kızım baba geliyor. Gel sen. Sen gel, baba geliyor. Baba kaysın, gel. Gel anneciğim. Hoppa. Hadi gelsin baba. Oo, baba da kaydı. <laughs> Çık anneciğim.
Oha.
Sen ellerinden tut, o çıkar basamakları. Orası da mı çarpıyor? Aa! Bir, iki, üç. <laughs> Parmaklarım gitti.
Sen öğrendin mi burayı? He? Öğrendin mi?
Gel. Gel anneciğim, hadi kendin gel. Hoppa. <laughs> Ah, güneş çıktığına göre şapkamızı açabiliriz.
Bak burada var Asel.
Ben mi açayım?
Ha. Hadi otur.
Aa, çok zevkli değil mi anneciğim?
Bir daha, bir daha.
<laughs>
Nereden söylüyor? Nereye?
Yo, seviyor aslında. Binmişti birkaç kere. İnecek yani. Oo, olmadı mı?
Gel kızım, oradan sürekli incik incik olmasın. Hop.
<laughs> Asel'de şu an o kadar fena bir elektrik var ki.
Aynen.
Çok fena çarpıyor. Ama oradan çıkmasını öğrenmesi lazım. <laughs> Uy, Asel tutamıyorum seni, o kadar elektrik çarpıyor ki. <laughs>
Dur. Bir, iki.
Ellerini oraya koymasa elektrik çarpmaz aslında, değil mi?
Montu topluyor.
Hop, tuttum seni. Gel bakalım. Çıtır çıtır oldun. Hop. <laughs>
Gel. Oradan çıkamazsın ki. Hadi çık. Hadi. Nasıl çıkacaksın? Hadi, hadi. Arkadan çıkan ses duyuyor musun? Çıtır çıtır. Otur. Tamam otur. He? Hop yavaş.
Hop düştük.
Asel neredesin? Aa, neredeymiş Asel? Neredeymiş? Buradaymış. Asel tut beni. Tut beni.
Hadi kay.
Tut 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 tut. <laughs> Aşkım ben Asel'i tutamıyorum. O kadar çok elektrik çarpıyor ki. Hoppa, yakaladım.
<laughs>
Baba.
Sen oradan gelene kadar.
Anneciğim çıkamadın mı?
Ver elini. Dur. Gel.
1, 2, 3. Ben bırakamıyorum çocuğumu.
Bıraksana.
<laughs>
<laughs> Koş anne.
Gel anneciğim. Gel. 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 Hop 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 düştü. Gel bakalım. Oldu mu? Bakayım acıdı mı canın?
Orada kauçuk yer, bir şey olmaz.
Canın acıdı mı? Acımadı değil mi? Hop. <laughs> Hop. Baba.
Kızım.
Hadi koş bakalım babaya.
Hop.
<laughs>
<laughs> Hadi gel.
Asel. Gel yanıma. Gel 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 gel. <laughs> Hadi gel yanıma. Hoppa. Yakaladım seni. Bak. El salla babaya. El salla babaya. Aferin. Baba. Evet baba. <laughs> Çalıştı.
Oha.
Annem. Ona mı binelim?
Tamam gel hadi, sıkıldı ondan.
Hadi ona binelim o zaman.
Ayakkabısının bağcığı çözülmüş.
Dön bakalım bana. Dur, bu da çıkmış. Bunu da takalım. Gel oturalım hadi. Oo. Otur otur. Sallayayım. Asel. Aa. <laughs> Aa.
Baba. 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 Baba.
Baba.